İstanbul'dan geliyorum.
Sakarya'dan geliyoruz.
Biz Düzce'den geliyoruz.
Herkese öneriyorum çünkü havası da çok temiz. Aynı zamanda hani denizin bildiğin içi gözüküyor ve çok güzel.
Kadınlar için çok güzel bir şey. Teşekkür ediyoruz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne böyle bir fırsat verdiği için bayanlara, hatta tesettürlü bayanlar için bulunmaz çok güzel bir şey. Hatta yaşlılara güzel hizmet, oraya kadar taşınıyoruz.
O kadar güzel bir fırsat ki. Bu kadar olurdu. Çok memnunuz ya. Nasıl memnun olmayız? On numara vakit geçirdik.
Bu sene on beş kez geldim. Ee, öncelikle Kocaeli Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum burası için. Biz ta, düşünün ta Düzce'den sabah altıda kalkıp geliyoruz. Buranın rahatlığı ve konforu gerçekten hiçbir yerde yok. Hem denizi çok güzel, hem alan çok iyi kullanılmış. Ee, daha inşallah daha da devamı olur bizim için. Böyle güzel yerler açılır.
Ben genel anlamda çok beğeniyorum. İstanbul'dan geliyorum. Benim tek rahatsız olduğum konu gerçekten buraya gelen misafirlerin, kadın arkadaşların temizliğine, hijyenine biraz dikkat etmesi. Çok çok rica edeceğim. Ben böyle bir hizmetten dolayı Başkanımız Tahir Büyükakın'a çok teşekkür ediyorum. Antik Kapı Genel Müdürümüz İsmail Yıldırım'a da çok teşekkür ediyorum.
Bayanlar için çok güzel bir fırsat burası. İstanbul'dan bile gelenler oluyor biliyorsunuz otobüsle.
Ya güzel plaj, kadınlar plajı diye tercih ettik. İkinci gelişimiz.
Ben çok beğeniyorum. Özellikle hani erkek hiç yok. Sürekli kadınların ilgilenmesi, şoförlerin. Bayılıyorum yani.
Etrafta tabii ne kadar alanı var, bayağı da alanımız var. Oraya kalmalı küçük bungalov evler yapılabilir mi pansiyon tarzında? Biz çünkü geldik başka bir yerde kalıyoruz. Her gün gündüz buraya geliyoruz akşama kadar. Çok da güzel vakit geçiriyoruz.